Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte işsiz bir video yapacağız.
Ben 5 yapraklı yonca buldum.
Şu bütün boydan boya bütün
Çiçekten çıktı. Evet. Çilekten çıktı.
Çilekten 5 yapraklı yonca.
siteyi yoncalarla bakacağız.
Evet. O gün ablamla pasta yapıyordu çilekli.
4 yapraklı yonca bulan kazanacak.
Ablam oha 5 yapraklı.
<laughs> 5 yapraklı yonca bulana 5 lira veriyorum. Hadi. Hadi hadi.
Hayır, konumuz olmasın. Siteyi komple olsun.
Hadi size siteyi göstereceğim.
Bütün katları gidelim.
Oha!
Site vlog, site vlog.
Challenge olsun.
Hayır.
Hayır, site vlog değil.
Berkay'da yapmıştık, Berkay'da yapmıştık onu.
Neyse hadi başlayalım. Ben buraya geldim.
Hadi eksi biri falan göstereceğiz arkadaşlar.
4 yaprak diye. Hayır, göstermeyeceğiz.
2 yapraklı yonca.
4 yaprak. Koparınca tabi.
Kaç yapraklı arıyoruz?
4.
4.
Bak 2 yapraklı.
Hadi ilk bulan kazanır. Metan böyle gözüküyor.
Ama olmayabilir, öyle bir şey de.
Yenilecek gibi. Metan.
Oğlum yarışmıyoruz ki.
Aa buldum.
Yemin et.
Yarışıyoruz.
Ben yarıştan bilmiyorum.
Buldum.
Öyle 4 yapraklı.
1, 2, 3, 4.
Hayır, o 4 yapraklı değil.
Hayır.
Diskalifiye, diskalifiye, yırtılmış.
Nasıl?
Ya yırtılmış
Ha
Yırtılmış.
oğlum, yırtılmış.
yırtılmış.
3 yapraklı söylüyor. Metan hala burada. Oğlum bulsana sen de.
Hayır oğlum ya.
Metan yarışmaya dahil olduğu için diskalifiye.
<laughs> Yerimde oynatamazsın ya.
Buralarda vardır umudumu.
Noob. 2 noob. 3 noob.
Vardır.
Ve pro.
No. No.
Ben de problem.
Oğlum üstüme doğru gelme lan. Metan beni seviyor, ben de şunları.
Çalardım vallahi. Ya Mete saçma saçma şeyler.
Oğlum.
Aa, bekle bekle.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Buradan var ya.
Ya yürü git lan, yürü git.
Bittin oğlum.
Lan oğlum.
Ya oğlum ya.
<laughs> Videomuzun konusu bu değil. Metan bana doğru gitti.
Vallahi 5 saniyede yere yatırırım seni.
Bulamayacak mısınız?
Yok ya, videonun konusunu değiştiriyoruz. Site vlogu.
Hayır.
Vlogu mu ne?
Gören varsa yorumlara yazsın.
Ya zoomla da biraz.
Zoomladım.
Belki bulur.
Ana bekle.
Belki bazı kişiler bulur. Biraz şey
Oğlum yok yok.
Ya ben nasıl 3 tane buldum?
3 tane her yerde var.
Hayır 3
3 tane derken.
Yaprak.
tane 4 yaptım. Burada yok ki, spor alanında buldum en son ben.
Orada bulduysan başlamıştım.
Neyse. Siz arayın. Metan bize diyalog yapsın. Ne diyorsun Metan?
Arkadaşlar. Mantar.
Aa şey yapabiliriz.
Ne?
Suyu elimizi çıkıp o gün Berkay'ı çektik hatta gitmedim.
Yemin et.
Berkay çekti, kopya olur ama.
Olmaz ama. Hayır yapalım.
Ne çek? İkisinin de yapımcısı biziz.
Aa!
Aynen öyle bir şey var.
Tasarladık.
Yırtılmış dört yapraklı. Ha, yok dört yapraklı değil.
Bakayım. Konumuzu anlatalım bunlar arasın.
Konumuz arkadaşlar değiştirdik. 4 yapacaktı. Yonca yok.
Arayın hala biz. Biz
Ya.
Siz arayın, biz konuyu bulacağız.
Metan'la belki ikinci videoda.
Ben inadına bulacağım onu.
Bakın arkadaşlar bu havuza elimizi sokma en son çıkaran. Ben belki kameraman olurum tekrar da. Size göstereyim, havuz çok soğuk. O gün akşam çekmiştik bir de ama
Gece çekmiştik, akşam değil gece.
çok kirli, boş ver. Ama o videoda silindi nedense bilmiyorum.
Kaç dakika oldu video?
3.
Bakayım. Ya hiçbir yerde yok be Allah'ım.
Ansak totişin gözüküyor.
O çok giriştiniz.
Aramayacak mısınız?
Ben arayacağım yine.
Aynen.
Şuralarda da vardı galiba. Ben şurada yok. Ben burada.
Ben bir tane gördüm şurada.
Burada yok, bırak. Ben eskiden burada bulmuştum.
Run.
Ben eskiden şurada gördüm.
Ben paralarını.
Ben daha demin
Bu ne be? Ya şunları doğaya atıyorlar. Vallahi günah be.
ben daha demin
Günah.
Evet sen de doğaya attın.
niye attın?
Evet hemen çöpe atalım. Bu ne lan?
Ya bak.
Lost. Şimdi.
Onlar da vardır bak.
Aslında
Ben vardır diyorsan var. Al bak burada da var.
bunları top atacağım. 3, 2, 1.
Burada da var.
Ana Metan sana geldi.
Arkadaşlar.
Hızlı çalışın oğlum. Hızlı çalışın.
Gelsene Betül, bir şey diyeceğim. Gel.
Ne diyeceğim? Arkadaşlar. Tamam kekledi lan. 2 dakikada kekledi çocukları. Ama ne biliyorsun, belki yenisi doğdu. Belki var.
Hayır gördüm dedim ya, görmedim. Arkadaşlar.
Metan seni göstermeyeceğim. Sen derhal falan filan. Ne atıyorsun lan?
Bak gösterdim.
Ama atma. Atma oğlum.
Kime gelirse.
Metan kalp bence.
İyi misin?
Dırırırı. Dört yapraklı ararken.
Arkadaşlar bu arada küçük gözüküyor ama tekmeleri <laughs> yani büyük.
Büyük. Tekmeleri büyük o adamın.
Kavga ediyoruz şimdi. Çocuk bir tekme vuruyor. <laughs> 2 metre uzuyoruz.
Uzamak da uzamaktır kardeşim.
Yok.
Dırırırı.
Ya ben oynamıyorum be.
Yok.
Bu ne be?
Ben de oynamıyorum.
Biraz daha bir yer daha şuraya arayın.
Oo, bura çok, bura çok.
Kuzey bence buraya gelin.
Gelin.
Bura çok.
Bak burada vardı.
Burada vardı.
Arkadaşlar gene zoomluyorum. Bulursanız
Bulamazlar arkadaşlar.
Dört yapraklı.
durdurup bakabilirsiniz.
Hadi canım.
Evet.
Bakayım.
Bak.
Göster. Hakem benim.
Dört yapraklı sayılmıyor oğlum. Şuradan koparılmış.
Hakem bakayım.
Şuradan kopmuş.
Ben de heyecanlanmıştım be.
Ha, dört yapraklı değil. Arkadaşlar
Donuyorum.
donuyorum, donuyorum, donuyorum.
Don challenge.
Hadi sen de bize şu hani abimin yaptığı parktan, sarı kaydıraktan çıkıp şey ters dönüyorsun ya, onu yap.
Don. Niye?
Akrobatik olsun biraz video. Hadi.
Yok. Yok.
Hadi yoksa. Oğlum siz niye böyle hep kavga ediyorsunuz? Ara ara Asaf, sana ara. Bulursun. Arkadaşlar. Ya yok.
İnşallah içine girmiştir.
Bir dakika Metehan, sen bize son olarak akrobatik hareketimizi yap.
Şey oldu.
Run.
Oğlum sırtıma yonca attı, şunu çıkartma ya.
Yonca değil.
Ne attın?
Şunlardan.
Yok. Yok. Arkadaşlar yok ya. Şimdi Kuzey kaçıyor. Bulmam gerek ama yok. Size de dört yapraklı yonca yok.
Şuraya bak. Şuraya bak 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 bak. Şuraya bir yerlere bak, ben onları oyalarım. Metehan biraz daha oyala. Sen ara Asaf. Dıt dıt dıt.
Yalnız görecekler bunları, ara filan deme.
Dıt dıt. Oğlum.
Her türlü çocuğa gidiyor.
Oh. Birinciyi ben attım ama ikincisini o attı bana atacak.
Hayır.
İkincisini. He. Ne çekiyorsun lan?
Tamam.
Ne çekiyorsun?
Siz yonca mı buluyorsunuz? Kavga mı ediyorsunuz?
Ya oğlum.
Oğlum arayın yonca. Yonca, yonca.
Yok yok.
Yonca, yonca.
Vardır vardır. Abi.
Aramaktan içim ciğerim çıktı.
Biraz bekleyelim.
Sen otur bekle, çek bizi. Çekme lan, kapat şunu.
Ay kapatma. O zaman neden yarışıyorsunuz ki?
Oğlum niye böyle bir challenge'a girdiniz?
Oğlum Kuzey dedi ya, pes pes.
Belki ayağınızda 1 milyon tane dört yap.
O zaman ben kazandım.
Pes, Kuzey kazandı.
Dört yapın.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Pes verdi.
Kuzey kazandı.
Kaç dakika oldu ki?
9.
Tamam.
Arkadaşlar Kuzey kazandı.
Asaf. 10 dakikadan yüksek olabiliyormuş.
Tebrikler. Tebrikler.
Kazanmak değil.
Kuzey 10 dakikadan yüksek oluyor.
Neyse arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız, böyle işsizce videoların gelmesini istiyorsanız
Dur bir akrobatik hareket yapayım.
Arkadaşlar.
Bir dakika, biz en önemli şeyi unuttuk.
kanalımıza abone olun.
Abone ve like.
Evet.
Dur bir akro. Lan dilim dönmüyor.
Ya neyse artık gösterme.
Akrobatik.
Hareket yapacağım.
Hayır.
Ya uzun oldu, uzun oldu.
Hayır hayır. Boş ver devam et. Yap.
Hadi tamam bak.
Arkadaşlar sarıyı göster.
Yap hadi.
Tamam, şu sarı kaydırak.
Yakınlaştı.
Sarı kaydıraktan bir hareket.
Yakınlaştırdın mı?
Neyse sen yap, sen yap, yakınlaştırma.
Zoom'la. Zoom'la.
Hayır gerek yok.
Ya zoomladık.
Aynısını ben de yapabilirim.
Alkış.
Alkış! Wow!
Arkadaşlar.
Bu hareket için bir like'ınızı alın.
Ver lan skuturu.
Dur. Bu hareket için hepiniz 100.000 like atabiliyorsanız atın.
Karşılama beni kameraya çıkar. Neyse.
Berkür.
Neyse arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Görüşürüz.
Don challenge oynasak bu kadar
Bye bye.
Arkadaşlar çok önemli bir şey
donmazdım.
Bay bay.
diyeceğim.
Bye bye.
Arkadaşlar bak BKY Berkay YT kanalı Kuzey'den çalmıştır bu YouTube kanalını.
Söyle.
Evet.
Öyle bir şey yok.
Evet öyle.
Öyle bir şey yok.
Öyle.
Onunla.
Evet, son olarak
4 yaprak buldum.
Neyse arkadaşlar, böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Oğlum ben
görüşürüz.